Sevme dedim, sevme. Seversen canın yanar. Ne hattime aldığım nefes o iken canım yansa ne olur dedin, sevdin. Bütün cümlelerden sıyrılıp ona sığındım. Yüzündeki tebessüme aldanıp Gülüşüne bıraktın soluğunu Sever dedin O da sever Çünkü bu kadar zor olmamalı Sevmeyi bilmeli insan Elini kalbine koyduğunda içi titremeli Öyle tutmalı ki ellerini Hayat çizgileri birleşmeli Dilden değil Yürekten sevmeli Yüreğiyle sevmeli. Çok uzak değilim aslında. Buradayım tam karşında, gözlerimin kıyısında bekliyorum seni. Bir görsen, bir dokunsan hissedeceksin. Ama görmüyorsun. Ne kadar yakınında olursan ol, bir düş misali kalacaksın. Uzatmayacaksın ellerini Sevmeyeceksin benim gibi Kızmıyorum sana Gücenmiyorum Çünkü sevmeyi bilmiyorsun sen Bilme yar Bilme Canım yanmasın benim gibi Aş dediğin nedir ki Can ağrısı Yürek sancısı değil mi Sevme yar sevme ben seni canım yana yana seviyorum sen sevme sevme